Skoda Superb 2018. Buna kamera takıldı. Orijinal uyumlu kamerası. Şöyle gösterelim.
Şu eski kamera.
Eskisi orada. Bu parça çıktı, yerine bu şekilde monte edildi. Şimdi cihaz çalışırken kameraya attığında bu şekilde geriyi gösteriyor. Normal ileriye aldığımızda da park sensörü şimdi şu anda geriye doğru gidiyoruz. Tamam. Tekrar ileriye bir git. Çevir direksiyon. Tamam. Geri park et. Bu şekilde yaklaştıkça tam bu şekilde oluyor.